Onu bilmiyordum ben. Ki.
Bu sefer geçemezsin işte. Skor sende.
Sikerim ya. Buna hiç vuramadım.
Sert değil mi top? Top sert ya.
Sert abi Allah aşkına. Kimse vurmaz ki bu topla.
Sen topu ne yaptın amına koyayım? Topu değiştirelim abi. Çok
O yok. Zamanla inecek o top.
İnce çok sert abi ya.
Tabii.
Kolum ağrıyor.
Aşırı.
Ben sana diyorum oğlum, boşuna mı diyorum? Topta bir şey var.
Rekor bende bak. Yarın geleceğim bakacağım geçebileceğim.
Evet, rekor sende. At bir lira daha at, adam vursun da.
Vur lan vur.
Vursun.
O parmakları kıracak ama yazık günah.
Hakan.
Üzülmüşüm, parmağı kırılır.
Makineyi tanıtıyor şimdi.
Oğlum.
Bir tane sen vur, bir tane ben vurayım, yarışalım.
Ha bak.
O vuramıyor, o vuramıyor.
Ben vuramıyor mu? <laughs> Ben daha vurmayacağım. Neyim abi?
Şimdi kazayla geçer mi iki bin sekiz yüzü?
O işi
Yok ya.
bu işi iki buçuk yaptın ya, helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Bundaki maksat hız değil mi abi? Hızlı vurmak. Sert vurmak değil, hızlı vurmak değil mi?
Tabii.
Hızlı vuracağım oğlum, sert değil. Hızlı. Ama kolum acıdı.
Ben bunu nasıl geçemedim abi senin? Makine bozuk ya.
Nasıl? Güzel mi makine?
Güzel. Güzel, hayırlı olsun.
Ses de çıkmıyor eskisi gibi.
Aha.
Sessiz.
Olsun. Ses çok.